Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta başladığımız Enderman. Neyse, devam edelim. Minecraft'ta başladığımız serinin ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. İlk bölümde zaten bildiğiniz gibi bunları yapmıştık. Sandığımızda arkadaşlar şunlar var. Gayet iyi. İlk bölümden iyi geliştik. Neyse hemen uzatmadan da lafı başlayalım mı? Hemen. Hadi sen hemen ne yapıyorsan yap.
Tamam.
Bu arada yanımda dediğim gibi kuzenim, kardeşim var. Her şeyim var. Çünkü o benim her şeyim.
<laughs> Sağ ol bacım.
Ben şu et pişirme olayını dur, ben birazcık sandığa et koyuyorum.
Ben de şey alacağım.
Lazım oldukça gelir alırsın, tamam mı?
Taş alacağım. Tamam, ben taş alacağım.
Lazım oldukça gelir alırsın.
Tamam, ben taş alacağım.
Tavuk eti de koyayım ya. Tavuk güzeldir.
Tavuk.
Ha, aynen bunlar pişsin, ben de biraz ne yapayım? Maden mi yapayım ya?
Ben maden kazıyorum.
Aynen sen taş kaz. Tavuk kesin. Tavuklar güzeldir. Ha bu arada söylediğimiz gibi deri zırh yapmayı planlıyoruz. Full inek kesiyoruz. Yani önümüze gelenleri kesiyoruz. Adam Mahmut diyor sanki. İnek. 9 deri. Dur, kaç tane deri var sandıkta? Deri yok sandıkta. Neyse no problem. Sıkıntı yok. Aa, 2 tane varmış. Sende kaç tane deri var?
Ben de mi?
Heh.
Ben hepsini sandığa koydum.
Tamam bak, bulduğun şeyleri getir sandığa koy da deri zırh yapalım ikimize.
Tamam.
Bunlar pişti mi? Aynen bunlar pişmiş.
Ben maden kazıyorum.
Bunu koyayım. Hemen pişsin. Başka inek şu anda görmüyorum.
Aa, kömür.
Kömürleri al, pişirmek için kullanırız ya da meşale yapmak için kullanırız. İnek mi bu?
Aa, burada bir tane daha kömür var.
Aa inek. 11 deri var toplam. Aa bir tane daha inek.
Ben de 3 tane kömür bulmuş.
Lan neyle vuruyorum? Çubukla vuruyormuşum arkadaşlar yanlışlıkla. Like atıp abone olmayı unutmayın. Mutlaka. Hemen aa 13 deri oldu. Her inekten bildiğin deri çıkıyor ya. Bu arada önüne çıkan koyunlar da al ya. Ettir yani. Değil mi?
Aynen.
Size ki yani en sonda kıtlık çekmeyelim. Tamam, en son illaki çiftlikte yapacağız da sonra uzaklardan getiririz. Hemen şöyle.
Arkadaşlar Minecraft'ta bir sürü şey yapacağız. Mesela şehir kuracağız.
Aynen yani başka bir seriye de başlayacağız. Şehir yapma. Tek yiyorlar tavuklar. Gerçi ne yapsınlar garibim. Çok uzaklaşma ki birazdan akşam olur.
Yo, ben şimdi o yakın yerdeyim. Kazıyorum şu an.
Tamam. Ben sandığa birazcık tavuk eti koyuyorum. Bak ben buraya bir sürü et koydum. Lazım oldukça gelir alırsın. Tamam mı?
Tamam. Ben şimdi şey yapmaya gidiyorum. Kaç? 8 tane.
Arkadaşlar bir saniye, ben bir videoyu durdurup geliyorum.
Arkadaşlar hemen devam ediyoruz son hızımızla. Ah. Özel bir sıkıntıdan dolayı durdurmak zorunda kaldım şimdi.
Ben 64 tane taş buldum.
Aynen iyi yapmışsın.
Taş ne yaptım yani. Ben hemen bunlarla kazma kürek yapacağım.
13 biftek.
Benim şeye ihtiyacım var.
Ben biraz daha tavuk koydum. Ete mi ihtiyacım var?
Yok, tahtaya.
Yünleri de kalsın. Dur derileri de koyayım.
Dur şimdi ben üstündekileri koyayım.
Taşları da koyuyorum. Şu tohumları ekelim ya. Ben şimdi bir tarla yapsam mı?
Bende kömür var.
Peki dur, buralarda su varsa ben bir tane tarla yapayım. Hı?
7-8 tane şeyimiz oldu. Çok güzel.
Aha köylü zombi. Lan kafa sallıyor.
Bakayım.
Ha geliyor.
Nerede?
Bakayım arada dur gelsin öldürek. Çürük et çıkıyor. Madene girmeyi de aslında biraz korkmuyorum değil.
Aa, bura maden mi? Ben burayı daha yeni gördüm. Ben burada değilim bu arada. Başka yerde.
Ne yapacaktık la?
Ben gene koyunu öldürdüm.
Heh, ben su aramasına çıkayım da birazcık. Çünkü tarla yapmam gerek. Aslında ya ben hemen şimdi demir bulmam gerek ya.
Biftekler pişmiş.
Yanıma odun modun alayım da demir bulayım, kova yapayım, su getireyim değil mi?
Aynen.
Tarla yapalım, tarla lazım olacak. Ben birazcık odun aldım.
Tamam.
Çubuğum var.
Ben şimdi şey yapıyorum. Tahta kazma falan.
Tamam, başka ne gerek? Taş gerek. Başka da bir şey yok aynen. Ben hemen <clears throat> kazmaya da başlıyorum arkadaşlar. Şu kazdığım yerden devam edeceğim ya. Ya ama crafting almayı unuttum ama neyse.
Ben hemen kazma falan yapacağım.
Tamamdır. Umarım arkadaşlar dua edin de hemen demir bulabileyim ya. Hemen 3 tane demir bulup çıkacağım. 3 tane bak.
Sana ne lazım?
Hı? Kömürlerle meşale yapsana. Bana at.
Tamam. Şimdi ben bir sürü şey yaptım.
Akşam olunca söyle. Ya.
Seyit gel kasaya bak. Şey sandığa bak.
Ana kırıl. Ben şeydeyim. Adı nedir? Madendeyim.
Ben bir sürü şey aldım.
Akşam oluyor.
Bir dakika ben şu an bakmıyorum.
Arkadaşlar ben bir gündüz yapayım ya. Bir şey olmaz ya.
Evet.
Bir şey olmaz.
Yok gel yatalım direkt.
Ben çıkamam ki, zorla girdim.
Tam neredesin ben geliyorum. Ya da ben koyun avlayacağım.
Gelme gelme. Aynen sen avla. Ne yapacaktım ben? Heh, kazma.
Ben şeye gideceğim. Maden sen demir bulmaya çalış, ben kürek toplayayım.
Ay aynen. Ay yapmayı unuttum.
Aa, iki tane şey buldum, inek.
Onların hepsini kes işte. Arada amacımız <laughs> tekrardan söyleyeyim. Deri zırh. Büyük bir amacımız yok.
Bazılarından deri çıkmıyor.
Sandıkta bayağı bir deri vardı yalnız.
Evet. Aa, atlardan çıkıyor.
Şimdi. Arkadaşlar ben bayağı bir şey buldum ya. Size göstereceğim. Ama demir bulamadım. Elmas buldum. Her şeyi buldum ama demir bulamadım. Çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Demir kazma olmadan da açamıyorum hiçbir şeyi. Yani kazamıyorum. Onun için demir aramalarına devam. Arkadaşlar ben demir bulduğumda videoyu açacağım.
Bir sürü koyun avladık.
Arkadaşlar demir buldum. Az ötede buldum. Zombi sesi kasıyorum. Şuraya kırayım da. Ah, bir de bunların pişirmesi var ya. Şurada crafting vardı. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bir sürü şey buldum. Ben şimdi burayı size göstersem siz dersiniz bu redstone'lar ne? Bir sürü şey buldum. Bir sürü.
Sait yanıma gelsene be.
Bir dakika dur, ben elmasları alayım hemen. Ne yapacaktım ben, fırın mı?
Tahtaları, taşları sen mi aldın?
Hı?
Taşları sen mi aldın?
Hı.
Hı?
Hı. Şimdi ne pişireceğim? Odunla pişireceğim. 8 demir ha bu arada. Bir bakayım. 7,5 dakika olmuş. 17 dakika. Hemen 3 tane pişiresin alacağım arkadaşlar. Hem yüze durun, ben de o sırada size şurayı göstereyim arkadaşlar. Burada bayağı bir redstone var. Bakın kapattım ki üstünden geçebileyim yani. Bakın burada var. Ha, başka da yokmuş. Pardon. Ama bir sürü kömür buldum.
Sait ben şey yapıyorum. Kürk yapıyorum.
Tamam sen.
Zırh yapıyorum yani.
Tamam, kendine hepsini diz, ondan sonra bana diz.
Tamam.
Hemen şuradan demir kazmamız. Odun. Hayır odun. Odun olmazsa vallahi ağlarım.
Aa, ayakkabıma yetmedi sadece.
İşte full deri yapman gerek. Yani inek kesmen gerek.
Ben bir kalkan yapacağım.
Demirin var mı?
Aa doğru, demirim yok.
Bekle ben şimdi getireceğim. Sen beni bekle.
İyi. Kaç demir var sende?
Bende mi? 5 tane kaldı.
Aha. Kaç tane vardı?
8 tane vardı. 3 tanesine kazma yaptım, demir kazma. Zeki gideyim şunları alayım.
Ben şu an deri kasıyorum.
Şunları bir açalım da. Sonunda bir sürü redstone bulmuştum aslında.
Zombi sesi kasıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dahaki videoda ev yapacağız.
Aynen. Kesinleştirdik.
Çünkü bir sürü tahta topladık. Resmen 3-4 stack full 64 tane tahtamız var.
Hemen aynen şuradan buradaki redstone'ları da alayım.
Yani her şey yapabiliriz.
Elmasları da alayım. Her şeyi alacağım arkadaşlar. Hiçbir şey bırakmayacağım madende. Bakırlara zaten gerek yok da. Bakırlar bir işe yaramıyor. Pardon arkadaşlar. Kusura bakmayınız. Elmaslar sonunda. Umarım 3 tane çıkar da. Aha. Vallahi 1. 2. 3. Ana. 3. Ah. Boğuluyorum. 4. 4 tane çıktı da. Bakın şimdi size bir taktik göstereyim. Hepsi kırıldı. Evet. Birazcık etrafını kazayım. Belki etrafında maden bulabilirim. Yani elmas. Bakın mesela burada redstone çıktı. Olduğunu bilmiyordum mesela. Ha yok, bunlar taşmış. Bu sesler ne lan? Altıma sıçıyorum. Ya oğlum bir de bunlarla mı uğraşacağız?
Ben bayağı bir şey topladım.
Ya koyamıyorum. Çıldıracağım. Zombi sesi kasıyorum. Hah be. Şimdi etrafına biraz kazayım da.
Ben 16 tane şey topladım.
Hatta şu altları biraz kazayım.
Yün.
Bu elmasları saklayak ha.
Aynen. Dur ben başka bir chest yapacağım. Bir tane daha. Ya da dur yapmayalım.
Yap yap.
Ev yapınca yaparız.
Aynen ya, sonra taşımak zor olabilir.
Aynen. Sait gece oldu, hadi gel. Nasıl geleceğim?
Uf, bilmiyorum. Arkadaşlar ben bir şimdilik gündüz yapayım ya, bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz.
Arkadaşlar vallahi zor durumdayız.
Aynen, öleceğiz. Ama 4 tane elmas. Güzel. Derken yol üstündeki şeyleri de alayım da. Bu ocak mocak kalsın burada. Şunlar pişsin hemen de. 4 elmas arkadaşlar, mükemmel. Bu arada hiç acıkmadım ha, onu fark ettim.
Ben çok acıktım.
He, bu arada lapis de buldum ben. 29 tane lapis. Kaç bak. Bir stack 9 tane redstone var Selim.
O çok iyi.
Güzel mekanizmalar yapacağız. Arkadaşlar kaç dakika olmuş da? 11 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.